Ya Yıldız. Gerçekten yıldız gibisin. Hayatımıza ışık katıyorsun. Bizi yine getirdin Beşkazan'a.
Beş kazan.
Beşkazan.
Азиатский центр плова bu demek Merkezi Asya pilav merkezi.
Which means? Merkezi. Bak şunu mesela anlayabiliyorum. A3NA yazan ters N.
Asya.
Asya onu. Bu Centre. Centre Asia.
Plov. Center.
Center Asia. T neyse boş ver. Okay, biraz biraz anlıyorum. Biraz biraz. Bu görmüş olduğunuzsa tele minare. Bu Beşkazan denilen yerde sabah saat kaç gibi?
Sabah saat 11'de pilav başlıyor.
12-11 gibi herkes yiyip bitiriyor.
Evet. Bunların çok kalabalık.
Kalabalık oluyor mu buralar? Ama normalde insan yok demiştin ya.
Sabah çok kalabalık olur burası. Şu an küçük kazanda yapıyorlar.
Burası İstanbul'un Unkapanı pilavcısı arkadaşlar. Central Asian Pilav Center. Yani merkezi Asya Pilav Merkezi. Buraya geldiğinizde bol bol Özbek pilavı yiyebilirsiniz. Hem de tele minare manzarasıyla. Özbeklerin inanılmaz bir pilav aşkı varmış arkadaşlar. Hatta pilav için atasözü bulmuş adamlar.
Evet.
Bir Özbekçesini bir de Türkçesini söyler misin biraz önce dediğini?
Kuningdan bir kuning qolsa ham osh ye, pulingdan bir puling qolsa ham osh ye.
<laughs> Ya
Ne demek bu?
Türkçesi dünyanın sonu gelse son gün olsa dahi pilav ye.
Dünyanın sonu gelse de, son günü olsa da pilav ye.
Paranın sonu gelse son kuruşun olsa yine pilav.
Paranın son kuruşu olsa da pilav ye.
<laughs> Allah Allah. Meşhur Özbek pilavını biraz sonra gümletiyorum. Hemen içindekiler ne var? Sarma, minik yumurta, kuş yumurtası.
Dolma, sarma, evet.
Ne eti?
At eti, evet.
At eti mi? Hayatımda hiç at eti yemedim. İlk olacak.
Dene.
Beş parmak gibi bir şey yani.
Hayır, at etinin kendisi.
Güzel kokuyor ya. Allah affetsin. Günah mı at eti yemek?
Hayır ya, biz de Müslümanız.
Ha yamırt.
Diyoruz ki koyun.
Ha koyun. Tamam. Çoban salata.
Aha.
Aleykümselam. Bu da meşhur piyola.
Yok.
Piyola meşhur bizdeki ince belli bardak gibi.
Ha, stakan bera olasizmi shunga?
İnce belli bardak gibi ama daha çok Japonların şeylerine de benziyor.
Evet, Japonlar sake ichiyor bunda.
Sake, evet o sake. Aynen. Alkol içiyorlar. Ona benziyor. Ama Özbekler çay içiyor. Narin değil, tandır.
Tandır non.
Tandır nan pardon.
Ekmek. Non.
Nan. Meze. Klasik meze.
Meze, evet.